Sensizliğin sabahındayım şimdi. Her yer sensiz, her yer karanlık. Sanki hiç güneş doğmamış üzerime. Hiç doğmamış güneş. Yüreğim suskun. Yüreğim çaresiz ağlıyor bendeki sensizliğe. Sensizliğin sabahındayım şimdi. Senden geriye hasretler kalıyor. Sonu kalmayan hülyalar gibi. Bir türlü bitmeyen gece, bir türlü bitmeyen yol. Hep gün batımları, hep karanlıklar. Sensizliğin sabahındayım şimdi. Bir boşluk var yüreğimde sen yoksun diye. Sen yoksun diye. Benden aşıklara gelsin bu. İşte hayat. Karanlık bir gecede başladı yolculuk. Umutlar, hayaller ve yaşanacak güzel günler. Sürükledi bizi bu sevda yollu bu günlere. Günler ve geceler hep düşünceyle geçiyordu. İşte aşk diyebiliyorduk biz buna. Ve ben seviyordum onu delicesine. Gündüzleri yanımda, geceleri rüyamdaydı. Sevmek ne güzel şeymiş be. Anlarla bir hoş geliyordu. Bir yandan çiçekler gülüyordu, bir yandan da bülbüller neşeyle şarkı söylüyor. Sanki bütün doğa bizi alkışlıyordu. Bir şarkımız bile olmuştu. Sadece aşkımızı anlatan bir şarkı. Zaman gelince sahilde el ele tutuşmalar. Ne güzel şeymiş bu be. Hayat dedirtiyordu insana. Aşık olmak ayrı bir şey sanki. Başlardık şimdiden hayaller kurmaya. Yarınlar sanki bizim için vardı. Bir yuva kurmuştuk gecenin ta karanlığına. Mutluluk sadece sanki bize aitti. Mutluluk sadece sanki bize aitti. Seni seviyorum Seher. Seni seviyorum.